Selam dostlar, beetekno YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Serdar.
Ben de Arda.
Sırf bilerek böyle giriş yapmak istedim. <laughs> Recep Baltaş'a selam. <laughs> Neyse dostlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Selam olsun.
Geçen videoda bahsetmiştim. Redmagic on S Pro'nun birkaç özelliğinden bahsettiğim güzel bir video hazırladım. Bugün de S yirmi beş Ultra bende, Redmagic on S Pro Arda'da bu telefonların testlerini yapacağız. Şimdi neden bu testi yapıyoruz? İlk önce bunu açıklamam lazım. Bu arada neden bu videoda iki kişiyiz? İlk ilk bunu açıklayayım. Şimdi ben bir Samsung kullanıcısıyım. S yirmi dört Ultra'dan S yirmi beş Ultra'ya geçtim ve hani gerçekten sevdiğim bir marka Samsung ve S serisi. Redmagic on S Pro'da ayrıyetten hoşuma gitti çünkü benim bir mobil oyuncu tarafım da var dostlar. Arda da aslında çok mobil oyunla alakası olmayan ama hardcore bir aslında gamer yani
Hiç. Evet.
kendisi bilgisayar oyunlarıyla daha çok ilgileniyor. O şeffaf, tarafsız bir gözle gördüğünü söylemek için burada.
Evet.
Benim yani fanboyluk yapmamı engelleyecek birazcık.
<laughs> Ben bu arada Apple kullanıcısıyım bir de.
Ee,
Yani Android de uzak, mobil gaming de bana çok uzak.
yani Android'le bile adamın hiç alakası yok yani. Şimdi bu iki telefonun özelliklerini en başta kıyaslayacak olursam mutlaka ilk değinmem gereken konu içerisindeki işlemciler. Burada da Snapdragon sekiz Elite var S yirmi beş Ultra. Redmagic on S Pro'da da Snapdragon Elite serisi var. Ama ben bir telefonu sessize alayım değil mi? Ama Redmagic on S Pro'da ekstra güçlendirilmiş bir grafik birimi ve Snapdragon Elite'in de geliştirilmiş en yüksek performanslı hali bulunuyor dostlar. Yani oyun için tasarlanmış bir telefon, günlük kullanım için tasarlanmış güçlü bir telefon. Siz hangisini almalısınız? Eğer hayatınızın bir kısmında alın. <laughs> Ama işte bunu kıyaslayacağız dostlar bugün. Gerçekten hani oyun deneyiminde bir oyun telefonunu geçebilecek mi Samsung'un en üst seviye telefonu veya ne gibi bir deneyim vaat edecek bize? Bugün bunlara bakacağız. Özelliklerini ben zaten açıklamalar kısmına ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Yani bu videoda günün sonunda oyun oynamak için harbiden bir oyun telefonu almaya gerek var mı? Yoksa günlük kullanım zaten bir amiral gemisi alsanız oyun performansınız her türlü görür mü? Buna bakacağız. Şimdi Arda'cığım ilk olarak bunun bir ekran özelliklerini anlatmak istiyorum, tamam mı? Şimdi burada tamam, çok güzel, yine yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip bir çok önemli.
Çok önemli bir detay.
Burada mesela yüz yirmi hertz var. Şimdi çoğunuz diyebilir lan hangi oyunda zaten yüz kırk dört F P S alabiliyoruz. Şimdi burada da e, Redmagic'in şöyle bir avantajı var. Bir önceki videoda bahsetmiştim bundan. Adamlar yapay zeka ile kare hızını arttırıyor. Gerçekten hayranlık verici bir şey.
Gerçekten öyle. Yani yapay zekanın her şeyini kullanıyorlar telefonda.
Her şeyini. Harbiden yüz kırk dört F P S yapabiliyorsunuz bazı oyunları ve özellikle desteklenen oyunlarda performansı ekstra da arttırabiliyorsunuz. Ama hani oyunların genelinin yüz yirmi F P S'i desteklediğini düşünürsek burada hani doğrudan Redmagic on S Pro'yu tercih etmek bence mantıklı olmaz. Çünkü Snapdragon'un en üst seviye bir işlemcisine sahip herhangi bir telefonu kullandığın zaman zaten en üst şekilde performans alırsın. Ama ekran kalitesini kıyaslayacak olursak hemen şöyle abi bir ekran parlaklığını arttırıyorum.
Benimki direkt fullde.
Seninki direkt full'de değil mi? Şöyle bir açayım. Uygulamaların olduğu yere geleyim. Parlaklık seviyesi ciddi oranda artabiliyor. Ama şöyle söylemek istiyorum abi. Hemen bir YouTube'dan şöyle bir dört K video açalım kanka. Gir oradan.
Yani güneş ışığının altındayken bu hiçbir şekilde şey yapmaz.
Evet.
Zorlamaz.
Bayağı. Abi şimdi ne dedik? Mottomuz en samimi görüşlerimizi gerçekten gördüğümüzü söylemek.
Ne görüyorsak o.
Daha parlak bir görüntü var S yirmi beş Ultra'da net bir şekilde.
Evet.
Ama kontrast oranına baktığımız zaman da sanki renkler daha böyle görünmesi gerekiyormuş gibi.
Evet, yani gerçek hayatta sanki direkt bu şekilde görürüm.
Parlaklığı en yüksekte mi şu an?
En yüksek.
En yüksek. Allah Allah. Bu daha parlak bak. Daha canlı. Bak.
E bak burada da çok belli oluyor. O, bu sönük kalıyor şu an.
Ama bu biraz sönük kalıyor Redmagic ya. Sönük kalıyor. S yirmi beş Ultra'nın dinamik AMOLED ekranı bence bir tık daha iyi.
Bak şuralar da çok belli oluyor.
Ya burası sönük kalıyor. Bu baya parlak kalıyor.
Açık renkleri daha iyi veriyor. Bak burada da beyaz farkı mesela.
Yeşiller bence S yirmi beş Ultra'da her türlü daha iyi ya.
Evet, yeşiller de.
Bu bildiğin yani sönük kaldı ya Redmagic on S Pro. Bak burada detaylara bak.
Burada çok daha net anlıyor.
Şöyle şunu şöyle biraz scale edeyim. Ben de orada onu scale et abi biraz. Yani
Evet.
S yirmi beş Ultra burada bence artı aldı gibi ya.
Bu, a, burada alır. Burada alır ama olayımız oyun zaten yani.
Artı aldı gibi. Oğlum şuna bak, şu ikisinin arasında fark bayağı bariz görünüyor.
Harbiden bayağı fark ediyor.
Ya şu evin rengine bak ya.
Özellikle yeşil, abi açık renkler konusunda direkt tokatlıyor Samsung.
Evet. Şimdi oyunda kıyaslamak istiyorum. Şimdi burada her şey en yüksek. Burada da en yüksekte.
Evet.
Aşağıya doğru kaydırıyorum. Her şey en yüksekte ve her şey açık. Tamam mı? Yani hemen şurada bu başlangıç ekranında bunun dumanı var ya.
Direkt bak belli oluyor zaten. Bak benim arkada sarıyı birazcık daha ben şey verebiliyorum. Hafif daha yoğun ama
Bak. Yani bu da güzel duruyor ama bu da sanki böyle şu bak tozları falan çok daha iyi gösteriyormuş gibi ya.
evet.
Net daha iyi gösteriyormuş gibi. Yani burası çok sıra dışı bir durum. Sen şu F P S göstergeni açtın değil mi? Kaç F P S alıyorsun şu an?
Aynen. Şu an elli dokuz altmış.
elli dokuz altmış abi. Bir dakika hemen ben de bir F P S monitör açayım. Şimdi ben de F P S sayacımı açtım. Kanka senin de F P S sayacın açık. Ben de şu an yüzde altmış altmış bir civarında seyrediyor F P S.
Aynen. Ben de elli dokuz.
elli sekiz elli dokuz.
Aynen.
Şimdi burada ben bunun oyun modunu açtığımda, e, ekran parlaklığını arttırıyor. Ekstra hani uygulamaları falan engellememi sağlıyor. Ama burada tabii ki çok daha çeşitli şeyler var.
Burada üç mod var direkt geldiğinde.
üç mod yok aslında, biliyor musun?
Daha fazla.
Bak en aşağıya burada ne var? Ekstra. Burada Demon modunu açabiliyorsun bir de.
Demon mod.
Aynen. Bakayım Demon modu değil mi lan bunun ismi? Diablo modmuş. <laughs> Bak şunun ekran...
Diablo.
Ha, bu sesli pardon. Yani burada nasıl bir, hangisi daha iyi oyun deneyimi verecek? Birazcık buna da odaklanmak istiyorum.
Ama şu an mesela altmışa sabitlendi onu açtıktan sonra.
Evet. Bak onu açtıktan sonra aynen altmışa sabitlendi menüde. Fanı zaten açık. Şimdi bir oynayalım. Burada ekstrem performans modunu aldık Redmagic on S'i.
Yani en yüksek modda. Burada da zaten verdiği en yüksek modda. Gir abi bir kariyere. Siz mutlaka hangisini daha iyi gördüğünüzü dostlar yorumlara yazın. Biz de tabii ki en şeffaf şekilde görüşlerimizi paylaşacağız. Şimdi başlıyoruz abi. Performansları görüyorsunuz. Yalnız bu oyun da bu arada Wreckfest'te aslında P C'de ve konsolda oynanan bir oyun. Mobile daha sonradan port edildi ama gördüğüm en güzel portlardan birisi ve gayet gerçekçi bir oyun. Parçalanmalar olsun, çevre detayları olsun.
Lastikleri dağıttım ben.
Direkt lastikleri.
<laughs> Evet, girdim lastiklere.
Senin arabanın renkleri daha canlı görünüyor biliyor musun?
Evet, yani bazı renkleri daha iyi veriyor ama açık renkler konusunda bence Samsung çok daha net.
Evet.
Oyun telefonu olunca birinci oldum o araba yarışında.
Ben de tüm lastikleri dağıttım. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an sonuncu gibi bir şeyim.
O zaman bu yarışı kazanan...
Nasıl olunuyor peki?
Bak şimdi bir durdursana yarışı.
<laughs> Durdurdum.
Bak şimdi burada bir de senin şöyle bir avantajın var. Ben bunu seviyorum yani kullanacağımı da düşünüyorum. Şu core kısmını açtım ya mesela. Burada ekstra zaten hassasiyet ayarlarını arttırabiliyorsun. Bu zaten çok büyük bir avantaj. Performans kısmını zaten en yükseğe getirdik. Burada istersen Adreno G P U'yu ekstra yüksek kaliteye de getirebiliyorsun.
Adreno ne oluyor Snapdragon?
E, bu içerisindeki grafik birimi gibi düşünebilirsin bunu.
Hmm.
İşlemcinin grafik birimi. Burada şu var işte. Araç modunu aldığın zaman renkleri çok daha iyi bir moda getirebiliyor. Yani
Otomatik yaptığımda oyuna göre ayarlıyor mu yoksa?
ayarlıyor. Bak bir anda renkler çok daha farklı bir boyuta geldi.
Evet, şu an daha da şey oldu.
Renkler kontrast oldu, gördün mü?
Şeyde bilgisayarda vibrant mod açmak gibi oldu.
Aynen aynen ona benzer bir şey. Bayağı da güzel hissettiriyor. Şu an mesela senin ekran deneyimin, şu an ben de göz ucuyla bakıyorum sana.
Senin soluk kaldı.
Soluk kaldı. <laughs> Çok iyi oldu şu an. F P S'lere baktığımız zaman zaten her iki telefonda altmışın altına düşmüyor dostlar. Gayet yüksek performans veriyor.
Be- benim elli beş elli yedi oldu.
Senin elli beş elli yedi oldu çünkü her şeyi en yüksek kaliteye açtık biliyor musun?
Ben çekemiyorum. <laughs>
Peki ısı hissediyor musun elinde?
Yo, rahatsız etmiyor. Bir sol tarafındaki o fan kısmında birazcık sıcaklık var.
Hı hı.
Ama sağ tarafım iyi. Yani rahatsız etmiyor.
Yani şu an senin grafiklerine benden artı bir ya. Net daha iyi oldu.
Evet.
S yirmi beş Ultra'nın ısınmasını bekliyoruz.
Fizikleri çok detaylı.
Bu arada sağlam bir ısı testi de yapacağız. Yani onu da söyleyeyim size. Çok sağlam bir ısı testi de bu videoda göreceksiniz. Yani ben net bir şekilde seninki aldı ya bu konuda.
Evet.
Görsel kalite açısından aldı yani. Bir durdur abi. Versene şu ısı ölçeri. Hemen bakıyorum. Şöyle kamera tarafına. Kamera tarafında benimkinin sıcaklıkları çok iyi. otuz sekiz gördüm en fazla.
Bu sıcak şu an. Bu harbiden sıcak.
kırk birlere kadar çıkmış. kırk iki görüyorum en yüksek. Şöyle fanın oralara bakıyorum. otuz dokuz, kırk. Yani diyelim ki Diablo modunu açmadınız. Hız aşırtmalarını da kapattınız. Normal bir oyun deneyiminde araları neredeyse sıcaklık değerleri bu tarz optimize bir oyunda gayet iyi dostlar.
Telefon da uyarı geçti bu arada tam onu derken.
Aynen. Ya evet, hız aşırtması yaptığınız zaman gerçekten sıkıntı. Benim sadece hoşuma gitmeyen nokta, ben olsam yani şöyle, bunun arkasında şimdi Red Magic'in en olumsuz yönlerinden birisini e, Magnet bir sistem yok. Temassız şarj özelliği yok. Kablosuz şarj özelliği yok. Buraya bir tane soğutucu yapıştırabilsem mesela mükemmel olur. Belki bir hani metal yüzeye yapıştırıp bir şey denenebilir ama arkası da biraz farklı olduğu için bir şey yapıştırabileceğinizi de zannetmiyorum kolay kolay ama bir denemek lazım.
Ar- Arkası bu arada benim arkadaşım mesela böyle bir şey tiki var. Böyle bir ses yapınca rahatsız oluyor mesela. Böyle varsa öyle arkadaşınız dikkat edin.
Abi bir sonraki teste geçelim şimdi. Şimdi max ısı testine geçeceğiz gençler. Max ısı testi. Burada hangi oyuna geçiyoruz biliyor musun? Subnautica Mobile.
Hadi bakalım.
Neden bunda ısı testi yapıyoruz? Adamlar bilgisayar versiyonunun aynısını port ediyorlar mobile. O yüzden de yani en yüksek ayarları aldığın zaman hem grafikleri çok iyi oluyor hem de ısısı artıyor. Bayağı artıyor.
Ben bu oyunu ilk kez telefonda oynayacağım. Bana söyledin ama ilk kez fırsatım olacak.
Oyuna devam et de kanka. Ayarlara gir abi. Grafik ayarlarını bir yapalım. Grafiklere gel. Şimdi burada normalde hepsini çok yükseğe, en yükseğe aldım iki ateş işareti. Aşırı yükseğe aldım çözünürlüğü üç ateş işareti ve yüz yirmi kare hızını aldım burada. Sende yüz kırk dört kare var bak mesela.
yüz kırk dört. Evet.
Destekleyen oyunlardan birisi yüz kırk dört hertz var. Mükemmel bir şey. Alıyorsun da bu arada yüz kırk dört hertz'i. Tamam abi, şimdi oyunun içerisine geri döndüm. Hayatta kalma moduna girdim.
İnanılmaz, şu an harbiden yüz otuz ikilerdeyim.
Şu an ben oyunun içerisinde kaç F P S alacağım bakalım. Şu an hız aşırtması falan kapalı dostlar. Bir özellik panelini açsana, en standart ayarları açalım. Dengeli mod değil, burada Rise modunu açalım. E, Diablo'yu açmıyoruz, Rise'ı açıyoruz. E, yükseltme açık mı? Yok, bunu da açmayalım. Yükseltmeyi de açmadık. Yani ekstrem herhangi bir şey açık değil. Şu an stoktaki en yüksek ayarlarında. Abi bir çıkalım. Ben şu an yüz yirmi F P S falan alıyorum çok rahat.
Benim de yüz yirmi yüz otuz beş.
<coughs> yüz yirmi, yüz otuz beş. Kaç oldu şu an?
Aynen. yüz on üç yüz dörde de düştü mesela şu an ama.
Ben de şu an yüz yirmi. yüz yirmi.
Senin, senin daha stabil. Benim seksene de bir indi çıktı. Atlayayım mı suya?
Atla abi suya. Atladım suya girdim. Bu arada nasıl ama? Harbiden bilgisayardaki gibi çok iyi gözükmüyor mu?
Harbiden, harbiden ya.
Lan yine sende renkler çok iyi ya.
Bir de bak böyle bir oyunda da renk çok önemli.
Yani sende renkler çok daha iyi.
Baksana.
Kaç şu an F P S'in suyun altında?
yüz kırk dört şu an sabitlendi.
Ben de yüz ona falan düşüyor suyun altında. yüz on, yüz yirmi arası seyrediyor.
Şu an yüz yirmi oldu bir.
Tosbağa mı lan? Bu nasıl bir hayvan anasını satayım? Ses çıkartıyor bir de. Aa, osurdu lan.
Aa evet, onlar şey yapan. Yanına gidince osuruyor.
Peki bunun içine girince ne oluyor? Girsem bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz.
Oksijen... Aa, öldüm amına koyayım. Nasıl bir şey olmaz?
<laughs> Ama oksijensizlikten öldün sen.
Hayır oğlum ya.
<laughs> Osuruk kokusundan mı?
O... <laughs> Bilmiyorum artık, bir şeyden öldük.
<laughs>
Bak birazcık şöyle oynayalım, ısı testine bakacağım abi. Şöyle suyun altında geziyorum.
Şu an ama bunu e, gamepad'e falan takmak lazım. Çünkü bu taraf o, oynattım.
Isındı mı senin?
Evet ısındı.
Benimki de ısınmaya başladı. Yani en yüksek ısı halini görmek istiyorum birazcık burada. Devam abi. Böyle geziyorum sağda solda. Şu gemiye doğru bir gideyim.
Bak şöyle balık tut.
Dur lan, bir balık ben de yakalayabileceğim mi bakayım bir.
Tuttum ben kafasından.
Ya oğlum bana sürekli bu osuruk balığı geliyor ya.
<laughs>
<laughs> Benim F P S'ler doksanlara kadar düştü bu arada. Suyun yüzeyine çıktığım zaman seksen doksan, yüz ona çıkıyor ama genel olarak seksen doksan F P S arası seyrediyor şu an bende.
Ben de yukarıda daha az alıyorum garip bir şekilde. Suda benim daha iyiydi.
Bak bende F P S'ler şu an yetmişlere kadar düştü. Yani bu ne demek? Telefon artık soğuma ilkesine geçiyor demek. Yani soğumaya çalışıyor. Ekran parlaklığını da fullleyeyim.
Ben serinlemek için suya girdim.
Bir gir abi. Sende kaç şu an F P S suyun altına?
Şu an yüz yirmi.
Bak ben de şu an yetmiş seksen mesela.
Zamanla daha da düşecek gibi hissediyorum bu ısınmayla.
Onu merak ediyorum. Hem böyle max ısısını görmek. Ya bunu çok ısıtabiliyorum. Ben bunda e, tüm sınırları zorladığım zaman bu oyunda kırk dokuz dereceleri falan gördüm. kırk sekiz kırk dokuz derece.
Sucuk pişirir mi?
<laughs> Pişirir yani. Ben <laughs> kırk sekiz tek sucuk koysan arkasına pişirir.
<laughs>
Ama buna bence bir soğutucuyu bir şekilde taksan bu üst düzey bir şey olur ya.
Kesinlikle. Benim mesela şu an ellerim şey oldu yani.
Yandı değil mi? Baksana şunu ellesene mi?
Yanmaya başladı. Bu, ama bu birazcık daha şey serin.
Al, yetmişe kadar düşürdü ama daha fazla ısınmamak için.
Ha.
Sende kaç şu an F P S?
Bende yüz yedi.
Yok, sende bayağı yüksek. Ekran parlaklığı düştü mü sende biraz?
Suya girince yüz kırk bir oldu yine. Bakayım. Yine full.
Full. Allah Allah. Sende oğlum bende altmışlara kadar düşüyor F P S şu an.
Yani şu an full'e full. Ben de hala yüz on üç yüz kırk. Dediğim gibi buna bir soğutucu taksa hiçbir şey kalmaz.
Bak benimki artık soğumaya başladı birazcık telefon.
Serinletiyor.
Yani yüksek ihtimal sende şu an ne durumda acaba? Bir gel abi bir ara ısı testi yapalım.
Şuradan mı çıkıyor daha?
Egzoz yukarıda ya da aşağıda olur genelde ama bilmiyorum.
Şu, şuradan aa, geliyor.
O mu egzoz? Evet. Kanka nerede cihaz? Bir hemen seri bir bakalım şöyle oyunlar açıkken. Abi bakıyorum S yirmi beş Ultra'da şu an kırk beş nokta sekiz en yüzey sıcaklığı, en çok yüzey sıcaklığı. Şöyle alt kameraya doğru kırk. Yani işlemcinin olduğu noktalarda en sıcak kırk yedi dereceye kadar görüyor dostlar. Buna bakıyoruz. kırk altı, kırk dört, en yükseğini bulmaya çalışıyorum. kırk beş yüzey sıcaklıklarına. Yani bir iki derece S yirmi beş daha fazla ısınmış. Lan dur öleceğiz ama. Çık çık. Son anda ha.
<laughs> Bana şurası falan çok sıcak gelmiş.
kırk üç yani bir iki derece S yirmi beş Ultra daha sıcak.
beş.
Yani burada fanın artısını görüyoruz ama bu sıcaklıklarda S yirmi beş Ultra'da yüz yirmi F P S yetmiş seksenlere düşerken burada her zaman yüz yirminin üzerinde seyretti neredeyse ortalaması.
Evet.
Yani böyle bir avantajı var. Dediğim gibi buna bir de ekstra soğutucu taksanız çok çok iyi olacakmış. Bir de dediğim gibi her oyunu böyle en yüksek ayarlarda oynayamazsınız ya. Bence net.
Evet ya bu, bu oyun için bile bu kadara gerek yok ya.
Yani kesinlikle bu birazcık daha konfor oyunu olması lazım.
Konfor oyunu olması lazım biraz.
Dengeliye alsanız mesela kontrast ayarlarını bu Red Magic'in içerisindeki ayarlardan yapsan daha yine görsel anlamda güzel bir oyun haline gelebilir yani net bir şekilde.
Aa evet. Görsel olarak her türlü doyurucu bu arada. Telefon için bile yani.
Şimdi normalde bu telefonun içerisinde dedik ki kendi soğutucusu var abi. Bunu zaten okeyiz değil mi bu konuda?
Ama mesela bu yanlar falan bana yanlar çok hissettiriyor.
Yanlar çok hissettiriyor değil mi? Dünkü çektiğim videoda benim de aşırı hissettirmişti. Mesela bu S yirmi beş Ultra'nın yanları o kadar değil. Normalde ısı anlamında bu daha fazla çıktı.
Evet bak bu Çok daha düzgün.
Bu Bu, bu değil. Ama buradaki yandaki alüminyum metal alaşımı çok çok daha hissettiriyor ısıyı.
Şey gibi böyle arabayı güneşte bırakırsın da şey olursun ya.
Aynen. Şunu söyleyebilirim. Diyelim ki aldınız, buna bir tane soğutucu taktınız. Güzel, bilinen bir markada. Bu telefonu ortalama yani daha iyi kullanabilirsiniz. Bundan daha soğuk çalışır. Ama şöyle hayal edin. O soğutucuyu hep yanınızda taşıyorsunuz. Bir de buna soğutucu taktığınızı hayal ettiğiniz zaman çok çok daha hani iyi bir deneyim elde edebilirsiniz.
O zaman işler değişir.
Ama hani bu S yirmi beş Ultra'da zannettiğim kadar çok ısınmadı. Ama ısınmamasının sebebi de telefonun kendisini soğuma ilkesine alması. Bu yüzden de F P S kaybı yaşamamız. Bu bence en büyük dezavantajlarından biri. Bunu Redmagic on S Pro yapmadı. Yani her zaman neredeyse yüz yüz yirmi F P S'in üzerinde tuttu.
Bunda geri adım yok gibi.
Aynen, yani geri adım yok bildiğin yani.
Yani ne olursa olsun çalışacağım diyor.
Sadece şu metal yüzey, şu çerçeve bence de çok ısınıyor bunun. Dünkü yaptığım testlerde de öyleydi. Burası böyle ekstra hissettiriyor.
Evet. Bir de yukarıda trigger'lar var. Şimdi bu ısın trigger'lar için de sıkıntı değil mi? Mesela ben böyle tut, oynasam yok yani.
Evet ya, ama işte şimdi şöyle, bu Subnautica Mobile bir yeni oyun bir de. Oğlum senin çok güzel oldu lan, şuna bir bakar mısın?
Evet. Çok güzel oldu.
Bakayım.
<laughs> Gün batımı.
Oyunda oyunda gün batımı geldi bir de, şuna bir bakar mısın? Grafiğe bak.
Harbiden çok güzel. Yani şeye taksak, gamepad'e taksak hiç sorun olmaz.
Gamepad'e. Aynen, şöyle bir controller'a taksan.
Sıcaklığı da hissetmezsin.
Ya şunun grafiklerine bak oğlum, çok iyi oldu oyun. Ama şu an genel anlamda yayılan bir sıcaklık söz konusu bunda. kırk dört derece, en sıcak noktası kırk beş. Ya tuhaf bir şekilde şu an burası aşırı sıcak ya.
Evet, o kırk beşten fazla hissedilen yani.
Ama yani baktığın zaman da kırk gösteriyor. Yani şuralar mesela harbiden el yakar cinsten oldu şu kısımlar.
Çok büyük fark ediyor ya.
Tuhaf ama tabii ki yani oyun bile uyarıyor size, o yüzden buna dikkat etmeniz lazım. P U B G Mobile performansını merak ediyorsanız Redmagic on S Pro'yu açıklamalar kısmına özel bir video çekmiştim Redmagic on S Pro ile ilgili, onu da mutlaka izleyin dostlar. Bu videoda P U B G Mobile ile ilgili bir, bir şey çekmeyeceğiz. Haydi bakalım.
Aha. Şimdi geldik savaş alanına.
Şimdi senin burada avantajın şu olacak abi, yine.
Haha. Nasıl yapayım mı? Yapayım mı şovumu?
Tetik tuşu var.
Yes. Tek tek.
Bende tetik tuşu yok. Sen neredesin? Arkamda. Bu sensin değil mi?
Aynen. Merhaba.
Aynı oyuna denk geldik.
<laughs> Güzel oldu.
Yalnız ben e, kontrollerimi dört parmak mı ayarladım? Ne oldu? Bunu bir sıfırlayalım abi. Benim de yüz on dokuz, yüz yirmi.
yüz on üç. yüz yirmi ile yüz on üç arası. yüz on.
Ama yine sende renkler daha iyi. Bir de burada en sıkıntı ayarlardan birini biliyor musun? Şimdi sen diyelim ki karanlık ortamdasın ya.
Evet.
Bak şimdi. Geç şurada. Ne var burada biliyor musun? Ya zaten no scope oynayabilirsin. Burada bunu ayarlayabiliyorsun direkt.
Aa, cross falan da var.
Buraya direkt zaten ekrana cross koyabiliyorsun. Bu gibi detayları o videoda anlattım dostlar. Mutlaka izleyin. Açtın ya bunu.
Evet.
Şuraya bak.
Yok artık. Yok artık.
Bakayım, hile değil mi şimdi bu?
Hile, hile kesin hile. A**ına kodum çocuğusu böyle.
Bu hile.
Ve bunu başka oyunlara göre de özelleştirebiliyorsun mesela.
Harbiden hile.
Bak gece görüşü, kanal, kartun, karala.
<laughs>
Yani bu mesela yani dümdüz hile artık yani.
Bir şey, bir şey diyeceğim. Bu telefona mesela e-spor oyunlarında falan izin vermezler.
Yok, yok yasak e-spor oyunlarında. Şu an zaten G T serisi galiba e-spor oyun, genel P U B G Mobile'in falan ana sponsoru. Lan adam görmedim.
Ben yalnız adam görmedim ha hiç.
Görmedim ben ilk killimi aldım. Bu medikler medik olmayacaksa niye medik?
Şuradan sniper... Oğlum ben adam vuramıyorum lan. Ben bir dahaki tur silahımı değiştirsem ya da tabancayla mı girsem direkt? Kanka o, o ilk B ikiyi almamız lazım zaten de. Normalde gidip B ikiyi alman gerekiyor. Düştün mü sen lan?
Hayır.
Hı.
Bayağı indiriyorum.
Oo, birisi arkadan döşüyor.
Ne diyor oğlum?
Lan dur benimki al işte.
B ikideyiz, girdik biz.
Ben şu an sniper'la adam öldüreceğim diye uğraşıyorum. Ya.
Sniper biraz zor sanki ya.
Zor ya.
<laughs> Ben neler yapıyorum şu anda? <laughs>
Şu an ısısı nasıl peki telefonun?
Isısı hiç rahatsız edici değil. Yani
Benimki de rahatsız edici değil. Hemen döndürsene bir ölçelim.
hemen.
Şu an benim en yüksek noktada kırk iki, kırk bir falan. Senin otuz altı.
Bak burada büyük fark var.
Yani rekabetçi oyunlarda baya fark ediyormuş.
Ki bu oyunlar için de çok önemli ya.
Ortalama zaten e, ne yaşatacağını bize gördük sen. İşte bak şey açıldı. <laughs>
Bu fan şeyine bastığımızda da anlık bir şey mi yapıyor?
Evet. Aynen ses veriyor direkt. Şimdi son olarak kamera performansını değerlendirmek istiyorum kanka. O konuda şunu net söyleyeyim. Yani ben birkaç görüntü çektim zaten. Konuşurken şu an ekrana mutlaka getiririm ama rezalet.
Evet. Ya o kadar demesin ya.
O abi çok rezalet.
<laughs> En azından gözüküyor biraz ya.
Kanka yemin ediyorum rezalet.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Bir çekti aç baksana bir gözünü seveyim.
Tamam bak.
Bak şurada senin canlı olarak görmeni istiyorum bunu. Videodan sonra değil. Kapat abi, canlı olarak görmeni istiyorum. Yani rezalet. Böyle bir rezalet yok bak.
Şu an...
Şu ön kamera aç, aydınlık havadayım ha.
<laughs>
Bak böyle gözüktüğüne bakma, bilgisayara falan atınca o kadar çözünürlüğü kötü oluyor ki. Zaten en ufak ışıkta gidiyor. Ön kamerası rezalet. Neden rezalet? Çünkü zaten gizli kamera var. Yani şu an mesela herhangi bir kamera çentiği görmüyorsun.
Ben bu konuda bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk başta önünde kamera yok zannediyordum.
Hı.
Yani <laughs> ilk telefona bakarken dedim herhalde koymadılar oyuncu telefonu.
<laughs>
Niye selfie çeksin falan.
Yani abi baya kötü yani. S yirmi beş Ultra ile net bir şekilde kıyaslanmaz. Düşük ışığı hele. Dur bu bak düşük ışık rezalet.
Oo, düşük ışık.
Düşük ışık da yani.
Şey gibi olmuşsun iki bin on Retrica efektleri.
Ya, yemin ediyorum düşük ışık da hani baya kötü.
<laughs>
Arka kamerası sekiz K falan çekiyor. sekiz K otuz F P S video çekiyor ama hani yapay zeka ile güçlendirilmiş bir video çekiyor. dört K altmış F P S çekebiliyor. Hani günlük kullanım. Gün ışığında bir şey çekersin böyle, o memnun eder seni. Hani bir belge taratayım. Ya şurada da geldik şu aslanla bir selfie çekeyim dersen okey.
Ya da böyle ışığınız varsa iyi.
Yani stüdyo ortamında da hani ışıklarla kötü değil. Yani ışık olduğu zaman ortalama bir on beş bin liralık yirmi bin liralık telefon gibi çekiyor kanka.
E, evet.
Yani abartmayacağım yani. Ama şimdi bu telefon yetmiş bir bin lira base modeli, bu telefonun base modeli elli üç bin lira.
Doğru.
Yani arada zaten o adamlar kameranın fiyat farkını zaten komple almışlar.
Belli.
Eğer kamera için alıyorsanız sakın almayın ama eğer oyun performansı için alıyorsanız gördüğünüz gibi kesinlikle tercih edilebilir bir oyun performansı var.
Yani oyun konusunda zaten gerçekten Basıyor ya.
Tabi zaten adamların kamera konusunda da zaten iddia ettikleri bir şey yok. Bunun, bu telefonun cidden çok iyi oyun özellikleri var dostlar. Onları dediğim gibi ayrı bir videoda konuştuk. O videoda kanalda şu an açıklamalar kısmına bıraktım. Mutlaka göz atmayı unutmayın. Siz bu telefonlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten S yirmi beş Ultra mı alırdınız? Yoksa yok ben daha çok oyun takılıyorum, kamerayla işim yok deyip Redmagic on S Pro mu alırdınız?
Ben hala bundanım ya. Yani şöyle söyleyeyim, günlük kullanım için gerçekten çok iyi ama benim kamerayla çok işim yok ki ya.
Yemin ediyorum bir Windows bilgisayar alacak zorunda olmasam bunu direkt alacaktım abi. Biz bunu kendi paramızla aldık.
Evet.
Hiçbir sponsorlu değil, şirketten alacaktım bunu gerçekten.
Destek olun lütfen. <laughs>
Abi beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz dostlar. Görüşürüz.
Bye bye.